Sevgili arkadaşlar, güneşli harika bir günde tanıtımını yapmakta olduğumuz bu mükemmel arazimiz Sakarya ili Pamukova ilçesi Mekece köyünde olup yüz kırk bir ada iki parseldir. dört bin dört yüz otuz sekiz metrekaredir. Tarlamızın resmi kadastro yolu mevcuttur. Yol komple mıcır döşenmiş olup Adapazarı e, İznik ana yolundan beri e, mıcırı döşenmiş bir yoldur. Suyu yaklaşık yerin e, yüz elli metre ilerisinde, şu gördüğümüz yerde yüz elli metre ilerisinde mevcuttur ama burada konteyneri koyulmuş hazır yaşam alanı şeklinde e, güneş paneli ve suyu mevcut zaten buranın. Ama istenirse de yüz elli metre ileriden de boruyla da gelebilir. Yerimizin çok güzel bir yapısı var. Çok havadar da bir yer. Burada yani piknik yapılma veya meyve ekme veya e, burada bostan yapmaya veya işte çevrede, e, bu çevrede şeftali ve zeytin ağacı çok yoğun olmakta. Ve arazinin en önemli özelliği de e, şu anda burada görmüş olduğumuz yerin orman arazisi olup, yani üç tarafı devletli olan bir yer. Böyle bakalım. Devletli olan bir yer. Buranın hiçbir sıkıntısı yok. Şu anda yaşam alanı şeklinde alınabilir. Sadece eşyanızı gelip alın, yaşayın.